Eşleme becerisi nedir? Temel eşleme becerisi birbirinin aynısı ya da birbirine benzeyen nesnelerin bir araya getirilmesini temsil etmektedir. Bu temel beceri edinildiğinde, yani bir tabakla bir tabağın eşleşmesi sağlandığında eşleme becerisi edinilmiş olmaz. Eşlemenin sadece bundan ibaret olduğu sanılmakta ve çocuk bu aşamaya geldiğinde beceri sonlandırılmaktadır. Böyle bir durum gerçekleştirildiğinde çocuğun diğer gelişim alanlarında yer alan bölümlerde belli bir yere kadar gelişebilir. Eşleme becerisi basamaklar halinde ilerlemektedir. Basamakların hepsini edinmiş bir çocuk eşleme becerisini tamamlamıştır. Eşleme becerisi neden önemlidir? Her gelişim alanı birbirleriyle iç içe ilerlemektedir. Eşleme becerisinde bir yerde takılı kalmış bir çocuk diğer becerilerde sadece belirli bir alana kadar ilerleyebilir. Edinemediği bu eşleme becerisi konuşmasından tutun da taklit becerisine kadar önüne bir engel olarak çıkacaktır.